Hepinizin 23 Nisan'ı kutlu olsun.
Sizin de 23 Nisan'ınız kutlu olsun.
Sayın Yönetim Kurulu ve Kurulu üyeleri, hepinizin 23 Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı kutlu olsun. Evet, inşallah bu koronavirüs belası da başımızdan gider de önümüzdeki yıllarda coşkuyla hep beraber sokaklarda kutlarız. Vallahi Ergün sana da teşekkür ederiz. Böyle güzel, böyle güzel günde böyle videolu bir şey çekim yapman hakikaten gerçekten teşekkür ederim.
Evet, şu anda İzmir Denizliler Derneği 23 Nisan bayramını kutluyor. Videoya çekiyoruz ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin 100. yıl kutlamalarını bu sene koronavirüs nedeniyle İzmir Denizliler Derneği 2. Başkanı Sayın Zarife Teyzem sayesinde Facebook'tan ve sosyal medyadan kutluyoruz. Sayın Başkanım orada. Ve bir tarafta İzmir, bir tarafta Denizli, Ege, yani Ege'nin dört bir yanından sosyal medya üzerinden kutlamalar devam ediyor.
Merhaba, merhaba.
Nuri Bey, koronavirüse karşı tam tedbirli.
Bir tane başkanımız, bir tane, evet.
Evet.
Hep beraber.
Hep beraber. Ne güzel, ne güzel. Canlı yayın yönetmenimiz Sayın Ergül Dülger sırayla üye yönetim kurulu üyelerini bağlıyor ve şu anda sanırım Özlem Hanım gelecek.